Meram Belediyesi tarafından hayata geçirilen ve Down sendromlu çocukların ve bireylerin hayatlarına önemli katkı sunan Meram Down Sendromlu Bireyler Yaşam Destek Merkezi Dost Meram, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusunu erken yaşadı.
Milletimin
Down sendromlu çocuklar ve aileleri oyunlar, yarışmalar, şarkılar ve diğer sürpriz eğlencelerle eşsiz güzellikte bir gün yaşadı. Minik kalplerin 23 Nisan bayramı heyecanı yüzlerinden okundu. Yüz boyama, çanta boyama ve kum boyama gibi özgün etkinliklerle renkli bir bayram yaşayan özel çocuklara Başkan Mustafa Kavuş ve Dost Meram Dernek Başkanı Mehmet Mullafalıoğlu da eşlik etti.
Çocuklarla düzenlenen bütün programlar zaten çok güzel oluyor ama bizim çocuklarla apayrı bir güzel oluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem ulusal egemenlik adına hem de çocuklara bayram adına ilan ettiği günün bizim çocuklarımızla beraber yaptığımız bütün etkinlikleri hem dolu dolu hem güzel güzel hem eğlenceli hem neşeli geçiyor.
Etkinlik çocukların gönüllerince eğlendiği ve doyasıya gülümsediği anlarla sona erdi.